Merhaba arkadaşlar. Bugün Altınkılıç Gıda halka arz olarak ilk defa işleme başlıyor borsamızda ve şöyle bir halka arz hisselerine baktığımızda Onur Yüksek Teknoloji ile beraber iki şirketimiz Altınkılıç Gıda, Onur Yüksek Teknoloji tavan serisine devam ediyor desek yeridir. Şimdi TradingView'e daha yansımadı ama canlı verilere baktığımda ne yazık ki Altınay Savunma eksi 5'lere kadar sarktı ve şu an devre kesti desek yeridir. Biliyorsunuz dün itibariyle şurada evet Altınay Savunma'da brüt takas tedbiri uygulandı dün akşam itibariyle. Bunu da sizlerle paylaşmıştık. Hani bir nevi küçük yatırımcıyı korumak babında bu yapılıyor ama keşke öyle uzun vade düşünüp de daha önceden ekleme yapanlar için sanki biraz böyle beklenebilir miydi? Daha bir defa çünkü düzeltmeden sonra tekrar tavana gitti. Ve biliyorsunuz bugün Altınkılıç Gıda ilk defa işleme başlıyor. İlk işlem günü tavanda da açılış itibariyle arkadaşlar 18 milyon lot alış emri var. Ama yine de ilk günden 28 bin lot satış gerçekleşti arkadaşlar. 28 bin lot. 98 TL kar için 28 bin lot bugün ilk açılış itibariyle %0.08 oranında el değiştirme oranı var. 18 milyon lot tavanda ilk işlem günü alış emri var arkadaşlar. Bir de şöyle bir tekrar Onur Yüksek Teknoloji'ye baktığımızda biliyorsunuz 4. gün ve 5. gün alış fırsatı vermişti Onur Yüksek Teknoloji. Bugün de 6. işlem günü %0.75 oranında el değiştirme oranı var. Toplamda %97'ye ulaştı el değiştirme oranı ve 2 milyon 700 bin lot şu an tavanda alış emri var arkadaşlar Onur Yüksek Teknoloji'nin. Şimdi son BIST 100 içinde bulunan, BIST 30 içinde bulunan bankacılık, holdingler bunlar alıp başını giderken güzel bir performans gösterirken ne yazık ki yan tahtalar ve halka arz hisseleri daha da geriye gitmişti. Bugün şöyle bir baktığımda yine BIST 30'larda yeşil rakamları görürken ne yazık ki halka arzlarda halen kırmızı rakamlar hakim diyebiliriz. Dün mesela %5'ler civarında gezinen Koton Lila bugün tekrar eksiye sarkmış durumda. Umuyoruz gün içinde toparlar. Umuyoruz biz de buradan sizlerle paylaşırız. Daha iyi rakamların gelmesi lazım. O küçük yatırımcının içeride kalmaması lazım. Bu arada hatırlatalım. Perşembe ve Cuma günü Horoz Lojistik ve Yiğit Akü'de işleme başlıyor. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.